Tuğba. Merhaba.
Ben de kim var?
Tuğba'nın evi neresi acaba?
Kimin?
Tuğba Doğru'nun.
Bura.
Üst kat mı?
Üst kat.
Çağıramaz mısınız?
Çağırırız.
Merhaba.
Ne?
Tuğba Doğru'nun evi neresi acaba?
Bir aşağı.
Ben ilkokuldaki öğretmeniydim güzel.
Utanıyor, çıkıyor herhalde, utanıyor şimdi.
Ya hepsini ziyaret ediyorum. Nihal gel. Nihal'i bilir misin?
Aha, biliyorum, hadi.
Az önce onunla konuştum. Tuğba Doğru.
Fatma!
Gelmez çocuklar.
Bak, Tuğba nerede? Öğretmeni yok.
Babası falan evde değil mi acaba?
Babası yok, annesi yok.
Annesini çağırın.
Söylemiyorum.
Abdülkadir gelmedi mi?
Kim?
Abdülkadir.
Abdülkadir. Bu da annesini çağırmaya mı gitmişti? Gelmedi galiba ya.
Giden gelmiyor. Yollayın.
Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun lan?
Vallahi buna şükür. Siz ne haber dediniz? Tuğba'yı bir sordum şey de.
Tuğba utanıyor, çıkmıyor.
<laughs> Şöyle 5 dakikanızı alayım bari dedim. Ne yaptı ne etti diye. Yani ilkokuldaki en başarılı öğrencilerden biri de buydu.
He. İyi, Tuğba da çıkmıyor, utanıyor. Gelmiyor şimdi evdeydi. Başım sürmüyor. Ne yapıyorsun?
Kardeşi mi bu yoksa?
Hı hı, süper.
Kardeş.
Hı. Öyle çağırana Tuğba'yla Buhar mı çıktı ha?
Babası yok mu evde?
Yok baba.
Babası yok. Siz beni tanımıyor musunuz acaba?
Yok. Tanıyorum ben ilkokul öğretmeniyim.
He? Güzelce'deydiniz.
He he.
Güzelce'deydim ben o zaman.
Hı hı biliyorum.
Ya Osman'ın babası orada oturdum biraz evvel.
He he.
Tuğba'yı çağırın bir gelsin bakayım benim. Nihal geldi bak, Nihal'i bilirsen.
Yani kendi Tuğba biraz utangaç gelmiyor.
Ama Nihal beni şaşırttı. Derslere teşekkür falan aldım diyor.
Ha, Tuğba da teşekkür aldı. Takdir de var da bu sene teşekkür aldı.
Tuğba takdir alması lazım aslında ama işte.
Biraz zorlaşıyor herhalde gitti de dersleri, ondan mı?
Şöyle bir hani ne yapıyor ne ediyor bir sorayım diyerekten geldim de buraya. Tamam.
Ha.
Kusura bakmayın yine de.
Yok yok, tamam, Allah razı olsun.
Beni hatırlıyorsunuzdur büyük ihtimalle şeyden.
Hı hı, biliyorum, hatırlıyorum.
Güzelce'deydim.
Hı hı.
Tamam. Oğlum selam söyleyin yine de.
Aleyküm selam.
Tamam. Hadi, hadi. Abdülkadir nerede? Evi nerede? Onun oraya gidelim. Gelin bak.